Ergenekon davası var. Silivri'de bugün olağanüstü hal ilan edildi sayın seyirciler. İki gün önceden başlayan duruşma hazırlıkları sabah saatlerinde cezaevi önüne sevk edilen yüzlerce jandarma ve takviye polis ekipleriyle zirveye çıktı. Cezaevi önünde neredeyse kişi başına üç güvenlik görevlisi vardı. Cezaevi adeta barikatlarla abluka altına alındı. Yollar kapatıldı. T E M otoyolundan araç geçişlerine izin verilmedi. Salona girmek isteyen yurttaşlara tazikli suyla müdahale edildi. İçine toprak karıştırıldığı öne sürülen tazikli su nedeniyle birçok yurttaş yaralandı. Duruşma salonuna da bakalım. Duruşmada eski Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner ve eski kuvvet komutanlarının da bulunduğu çok önemli tanıklar vardı. Savcı mütalasını sunmadı. Tahliye taleplerini reddeden mahkeme duruşmayı on bir Mart'a erteledi.
Silivri cezaevi ve çevresinde bugün olağanüstü hal ilan edildi. Cezaevi barikatlarla abluka altına alındı, yollar kapatıldı. Tem istikametinden araç geçişlerine izin verilmedi. Avukatlar, tutuksuz yargılananlar, gazeteciler bile geri çevrilerek E beş istikametini kullanmak zorunda kaldı. Araçlarından inerek yürüyen yurttaşlar bir sürprizle karşılaştı. Cezaevine beş yüz metre kala barikatlar kurulmuş, yaya geçişleri bile kapatılmıştı. Barikattan sadece üç yüz izleyicinin geçmesine izin verildi. Duruşma salonuna girmek isteyen yurttaşlara iki defa jandarmanın TOMA araçlarıyla müdahale edildi. Gaz ve tazyikli sudan etkilenenler tarlalarda ambulans bekledi. Güvenlik önlemlerinin özel görevli on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin talimatıyla alındığı öğrenildi. Milletvekillerinin görüştüğü İçişleri Bakanı Muammer Güler'in de bu bilgiyi doğruladığı öğrenildi. Müdahaleler sırasında C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'ın da topuğu kırıldı. Duruşma güvenlik önlemleri nedeniyle bir saat gecikmeli başladı. Tutuklular duruşma salonuna izleyicilerin alkışları arasında girdi. Tutuklu Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un da geldiğinin görülmesiyle salonda Türkiye sizinle gurur duyuyor sloganları yükseldi. Mahkeme Başkanı Hasan Hüseyin Öz ise ara kararların ardından yargılamaya bir süre ara verileceğini açıkladı. Davanın on bir Mart'a ertelendiği duruşmada savcı mütalasını sunmadı. Gelen evrakların incelenmesi için yargılamaya ara verildi. Mahkemenin ara kararlarında tüm tutukluların tahliye talepleri reddedilerek tutukluluklarının devamına hükmedildi. Hakimler bu kararlarına adli kontrol tedbirlerinin yetersiz kalacağını gerekçe gösterdi. Mahkeme Fatih Hilmioğlu'nun raporlarıyla beraber adli tıba gönderilerek sağlık durumunun hayati risk barındırıp barındırmadığının sorulmasına karar verdi.